Farkındalık, bipolar ve borderline. Genel anlatım. Farkındalığı bir farkındalıklının dilinden anlama çabası da diyebiliriz biz buna. Yani farkındalık normalde nadir, ender görülen, genetik veya travmatik olaylar sonucu oluşabilen bir hastalık türlerinin genel adı yani. Benim içinde bulunduğum bipolar ve borderline. Yani bipolar duygu durum bozukluğu, iki uçlu, sınırda duygu durum bozukluğu da diye biliniyor. Borderline ise sınırda iki uçlu kişilik bozukluğu. Peki bunları ben size nasıl açıklayayım? Kendi tabirlerimle ve <laughs> gördüğünüz üzere tuttuğum notlarımla açıklayacağım. Bipolar normalde beyindeki duyguları tetikleyen hormonun düzensiz çalışması sonucu ani ruh halindeki değişimler ve buna bağlı olarak beynin hızlı çalışması, yani hızlı emir vermesi, hızlı işte hareket etmesi, hızlı kiplere sahip olması da diyebiliriz biz bunlara. Hızlı düşünmesi, geçişleri sonucu vücudun buna uyum sağlama çabası ya da uyumsuzluğu da diyebiliriz. Peki borderline bu nedir? Hani kişilik bozukluğu dediğimiz. Borderline'da ani değişkenlik gösteren duygu yoğunlaşması ile insanın çelişkili davranışları. Yani bir bakarsınız karşınızdaki insan sizi çok sevdiğini söylüyordur. Aradan 5 dakika sonra sizden nefret ettiğini söylüyordur. Ki ya aslında bana göre herkesin başına gelebilecek şeyler günlük hayatımızda muhakkak geliyordur. Fakat şöyle diyebilirim. Gelse bile hani ortalama bunu işte ne bileyim hayatımızda şöyle düşünün, normal bir insanın hani 5 dakika içinde sevdiğiniz bir insandan bir anda nefret söylemleri söylemeniz, 5 dakika sonra tekrar ona aşkınızı veya sevginizi dile getirmeniz. Bunu bir insanın 24 saat boyunca her gün yaşadığını düşün. Bizler böyleyiz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ve Türkiye'de tam 2 milyon nüfusa sahibiz. Türkiye'de farkındalık hastalıklarında en çok bilinen normalde otizm, Down ve şizofrenidir.
Bunların dışındakiler böyle çok bilinmiyor ki bir dönem şeydi hatta ALS, bu da bir farkındalık hastalığıydı. ALS'ye de böyle bir kampanya falan vardı. Böyle millet başından falan su döküyordu. Çok saçmaydı bence. Bilmiyorum ya. Bu tarz hastalıkları olan insanlarız. Bipolar, borderline mesela toplum içinde gayet kazanılmış, kendini yer edinmiş, işte işine gidebilen, kendi ihtiyaçlarını kendi görebilen bir kesim. Daha çok bu kesim hani insanların karşısına ne gibi çıkabiliyor? Mesela bu kesim insanların direkt karşısında konuşma bozuklukları ki bende sık sık olur. Ki o yüzden tane tane konuşup böyle aklıma gelen cümleleri düzenlemeye çalışıyorum. Sonra <laughs> ki gördüğünüz gibi aşırı hareketlilik, beden dilini fazla kullanma, sonra aşırı renkli bir karakter gibi evet göze çarpan bölümdür. Mesela hiperaktivite de farkındalık hastalığı bölümüne girdi, girecek dediğimiz bir şeydir. Ki onlar bu farkındalığın bir alt kısmıdır ve daima farkındalığı tetikleyen kısımlardandır. Ben de evet doğuştan bir hiperaktivite <laughs> ki farkındalıklarım da doğuştan geldiği söyleniyor yani doktorlar tarafından. Sonra obsesyon, yani halk dilinde takıntı, stres, depresyon, öfke kontrolsüzlüğü var yani. Bunların hepsi var. Panik atak var mesela. Fobi bilmiyorum ya. Benim fobilerim var mı? Belki sonradan oluşmaya başlayanlar var belki. Yani farkındalık böyle bir şey arkadaşlar. <clears throat> Ve farkındalık hastaları toplum içinde kendi işini kendi görürken, hani kendi ayaklarının üzerinde durma çabasındayken, hayat bizler için gerçekten çok zorken, üstüne bir de sizler bizler için zorlaştırıyorsunuz. Mesela bizi toplum içerisinde istemiyorsunuz. Arkadaşlar bunun bir çözümü var. Gerçekten var. Bizleri gerçekten istemiyorsanız ki biz yeterince azınlığız yani 2 milyon nedir ki 80-90 <laughs> milyonun yanında değil mi? Yani 2 milyonu öldürün ya. Hani bizi katledin. Yapın böyle bir şey o zaman. Madem bizler sizler için bu kadar sorun teşkil eden insanlarız. Hani bilmiyorum. Mesela şöyle hemen tuttuğum notlara bakmak istiyorum. Anlamak mı, başımızdan savmak mı? Bizler sizlere kendimizi ifade etmek için öyle bir çaba harcıyoruz ki hastalığımızdan dolayı ifade sorunlarımız da oluşuyor bizlerden. Mesela kalkıyoruz işte, bir dakika.
Ne bileyim, bizim biraz da topluma uyum sorunumuz var. Belki de bu yüzden çok fazla gözünüze batıyoruz ama hiç kimseye zararımız olmayan insanlarız gerçekten. Hani sadece biraz uyum, biraz farklıyız, biraz hızlı düşünüyoruz. Bazen çok yavaş düşünüyoruz ya da yavaş hareket ediyoruz. Bilmiyoruz yani hani. Ama ne yaptığımızın hem farkındayız hem değiliz de diyebiliriz. Ha, nasıl yani? Mesela biz konuşurken bize bir yanda dönüp şey diyebilirsiniz. Ya çok hızlı konuşuyorsun, yavaş falan böyle. Ha öyle mi? Hiç farkında değilim. Ama ne konuştuğumun farkındayım. Ne yaptığımın yanında farkındayım. Bu kadar basit. Yani böyle insanlarız. Mesela ben sürekli iş yerinde problem yaşayan bir insanım. Ne konuda? Mesela çalışma arkadaşlarımla, işte amirimle, ne bileyim hani öyle ciddi bir problemim gerçekten yok. Hani bu problem nasıl biliyor musun? Görünmeyen bir problemim var. Mesela nasıl diyeyim? İş yerinde gayet neşeli, enerjik, herkesin yardımına koşan, işini yapmayan biri mi var? Gider onun işini yaparım falan. Gelirim, otururum. Hiç kalkıp da aa bak ben senin işini yaptım falan. Hiç umurumda olmaz yani. Tam tersine sürekli insanların yanına gider. Ya bir şeye ihtiyacınız var mı? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Ayda 2 veya 3 defa böyle bir duraksama anı yaşarım ki bu günlük olur zaten. Bir bilmeniz 2 gün falan sürer. Bu da ne oluyor? Hani o duraksama anında o gün işe geç kalmışımdır. O gün ağırlaşmışımdır, çok uykum vardır. İşte hareket edesim, konuşasım, sohbet edesim hiçbir şeyim yoktur. Kendimi bir odaya kilitlemişimdir, kapatmışımdır da diyebilirim. Ya da işte ne bileyim hani o gün işlerimi dikkat dağınıklığından dolayı aksatmışımdır. Bu tarz şeyler. Hani gerçekten oturayım, biriyle kavga edeyim, tartışayım. Ne bileyim böyle şeyler yok. Ha olabiliyor mu? Mesela ani, ani bir şekilde. Hani böyle bir anlık parla, yanar parlar falan dediğimiz böyle öyle hareketlerimiz illaki oluyor. Ki hangimizin hayatında neler olmuyor? Yani bizim bu hareketlerimizi neden böyle fazla görüyorsunuz? Mesela farkındalık hastası insanlar çok basit şeylere çok büyük anlamlar, çok büyük şeylere de tam tersine çok basit anlamlar yükleyebiliyorlar. Bunlardan biri ben. Mesela geçenlerde bir arkadaşım vardı ve anneme ayağındaki çorapların rengini çok beğendiğimi söyledim. Annem de fazladan aldığını bana vermeyi unuttuğunu söyledi. Çekmecede git al dedi. Gittim, çorapları aldım, geldim ve anneme nasıl sarılıyorum biliyor musunuz? Anneciğim, canım benim, kurban olurum sana, bana çorap almış falan. Arkadaşım böyle şoklar içinde baktı. Nasıl yani dedi. Bir çorap ya. Sadece bir çorap. Hani bu kadar sevindiğin şey.
Gerçekten de öyle. Belki bana dünyalar alsa ben o kadar sevinmem. Ben kalem, çorap seviyorum ya abi böyle şeyleri. Niye? Çünkü sürekli ihtiyacım olan şeyler, kullandığım şeyler. Ve renklerini seviyorum. Bu kadar basit. Ve ben dönüp şey demiştim. Ama annem onu beni düşünerek almış. Ve benim çorapları sevdiğimi biliyor. Bu kadar yani. Yani benim oradaki ince fikrim çok farklı. O sadece alt tarafı bir çorap gözüyle bakarken ben onun beni düşündüğünü, o an ya ben kendim alıyorum kızıma da alayım diye içinden geçirdiğini hissedebiliyorum. Ne yani? Şimdi ben bunu hissedip yaşadım ve bunun için mutlu oldum diye. Niye sizlerin gözünde böyle basite indirgemiş ya da böyle abes bir insan, absürt bir model çiziyorum, onu da bilmiyorum gerçekten. Ha bu sadece bana özgü değil, benim gibi dediğim gibi 2 milyon yaşayan bu ülkede insan var. Bizi anlamak yerine tam tersine böyle falan falan. Çoğu zaman insanlara bir şey anlatma çabasına giriyorum. Bu çabaya girdiğim zaman mesela ben de panik atak olduğu için heyecanlanıyorum. Heyecanlanınca <laughs> ister istemez böyle bazen hatta böyle tepki aldığımda anlamadıklarını anladığımda, daha doğrusu tepki bile almak demeyeyim ben buna. Anlamadığını anladığım zaman insanların şöyle bir durum oluşuyor bende. Ya nasıl anlamazsınız ya? Ya nasıl anlamazsınız? Daha nasıl anlatabilirim size ben bunu? İşte anlatıyorum ya falan. Tabii karşı taraf beni tanımadığı için, benimle ilgili ne bileyim hiçbir şey bilmediği için ne yapıyor? Otomatikman ya ne bağırıyorsun işte biraz daha sakin ol falan. Ya arkadaşım ben sakinim. Ben sadece senin nasıl anlamadığını, neresini anlamadığını merak ediyorum. Bunu merak ederken de hani kendime kızıyorum. O kadar da düzgün cümleler seçmiştim oysa. Ya işte anlatabileceğim en açık dilde anlatmıştım oysa gibisinden. Aslında orada bağırdığım kişi sen değilsin. Benim kendim. Kavga ettiğim kişi sen değilsin. Ben orada kendimle kavga ediyorum. Tam tersine. <clears throat> Şu anki iş yerimde de zaten aynı problemleri yaşıyorum. Bilmiyorum, bu TikTok'a 2 hafta önce falan başladığım, geri böyle dönüş yaptığım dönem gündü. Burada okulun önünde çektim ve saat 5'i 20 geçiyordu. Hani okuldan çıktığımızda ve velinin birisi benim videomu çekmiş. Okulun işte otoparkının önünde video çekiyor memurumuz.
Ne var bunda, değil mi? Ama bizim <laughs> devletimiz böyle demiyor işte. Bunun hemen hesabını ver. Ki bana sorulduğunda ben şey dedim. Efendim saat 17.001'den sonra yaptığım hiçbir şey sizi alakadar etmez. Çünkü o saatten sonra ben de size bu videoyu gönderen vatandaşınız gibi sıradan bir vatandaşım. Ben sokağın ortasına nara atmamışım. Ben işte ne bileyim <laughs> affedersiniz soyunmamışım. Ya da ne bileyim çok abuk subuk bir hareket yapmamışım. Sadece <laughs> çantamı neydi bunun ismi ya? <laughs> Otogar mıydı, otoban mıydı, işte şeydi miydi? Neyse otogar falan da herhalde. İşte onun önüne onun demirlerine asıp çantamın üzerine telefonumu koyup sadece bir müziğe eşlik etmiş olmam. Başka hiçbir şey yok. Neymiş sonraki takıntıları? Çok abes giyiniyor. Pardon, ben yönetmeliğe uygun giyiniyor muyum? Evet, giyiniyorum. O zaman sorun ne? Yani abuk subuk renkler giyinmem sizi niye bu kadar alakadar ediyor? Bu kadar basit. <laughs> Geçenlerde de hatta şey demişler. Ya işte sizin memurunuz okuldan çıktı. Bir 100 metre ilerisi. 100-150 metre ileride kulağına kulak vardı galiba. Bir anda işte böyle aniden dans etmeye başladı. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Pardon ama sayın halkım, ne yapıyorsunuz? Ben sadece dans etmişim orada. Herhangi bir kadına şiddet ya da hayvana şiddet ya da bir erkeğe şiddet ya da herhangi birine bir şiddet uygulamamışım bir canlıya. Veya tacizde bulunmamışım. Veya işte gaspa yapmamışım, hırsızlık yapmamışım veya ne bileyim. Ya pantolonumun fermuarını açıp ayakta işemedim ya sonuçta. Ki bunu bizim toplumumuz gayet normal görürken maalesef benim yolun ortasında sadece bir an coşkuyla dans etmem neden sizi rahatsız etti? Neden yani? Ben de bunları merak ediyorum. Mesela ben borderline'ım yüzünden sürekli kişilik karakter değişimine uğruyorum. Bir gün bir bakıyorsunuz hip hopçı bir kız, bir gün bir bakıyorsunuz tam bir serseri, bir gün bir bakıyorsunuz bir hanımefendi, bir gün bakıyorsunuz delinin biri falan, bir gün çocuk, bir gün yetişkin.
Böyleyim, ne yapabilirim? Arkadaşlar bu hastalıkların tedavisi yok. Eski usule dönmek istiyorsanız böyle bir şey yapalım o zaman. Yani devlet getirsin, yapalım yani böyle bir kanun. Ne yapıyorlarmış? Eskiden, yani çok çok eskiden Mısırlılar döneminde özellikle bu köle firavun dönemlerinde emin olun borderline ve bipolar hastalarının, işte bizim gibi farkındalık hastalarının beyninde emir komuta merkezinin olduğu lobu kızgın bir mil yardımı ile ya beyinden ya kulaktan sokarak o lobu öldürüyorlarmış. Organı öldürüp o insan sadece yat yat, kalk kalk, konuş konuş, otur otur, şunu yap şunu yap, bunu yap bunu yap. Köle sistemine geçiriyorlarmış. O insanları sadece köle olarak kullanıyorlarmış. Benim köle olmayışım hani sizi mi rahatsız ediyor? Yani neden bizler rahatsız oluyorsunuz? Neden bir başkasından değil? Neden dünya üzerindeki cinayetlerden değil, kaostan değil, savaştan değil, insanların anlamsız yarışlarından değil de biz böyle içimizden geldiği gibi davranan, ne bileyim, sadece tek hayatımız, tek ailemizin hayata tutunmak olduğu, acaba hayatımızı ne kadar kolaylaştırabiliriz diye düşündüğümüz bizlerden mi rahatsız oluyorsunuz? Bu mudur gerçekten? Ya bizleri öldürün o zaman ya. Hani bizler kendimizi öldüremiyoruz. Bari sizler bizleri öldürün. Ki <laughs> ben <laughs> şey yapmıştım bir ara, böyle ilaçlarımı falan bırakmıştım da. Kulakları çınlasın. Doktorum bana şey demişti. Kızım zaten öleceksin. Ölümünü neden hızlandırıyorsun? Aynen öyle. Bizler zaten sizlerden daha kısa yaşayan, daha zor yaşayan, hayata tutunma çabası olan insanlarız. Yani bizim, emin olun, hayatı zaten darmadağın. Lütfen bir de sizler hayatımızı, hayatımızın içine dahil etme çabasıyla ya da işte bizlere fazlalık görme çabasıyla daha da bizleri kaosun içine sürüklemeyin. Bizler zaten zor yaşıyoruz, zor nefes alıyoruz ve emin olun bizim canımızı bu hayat zerre acıtmıyor. Sizin bizim canımızı acıttığınız kadar. Gerçekten arkadaşlar. İşte farkındalık dediğimiz olay tamamıyla böyle bir şey. Mesela otizmde bir farkındalık. Down sendromu, ki Down sendromlu bir yeğenim var. Görsel zekası mükemmel. Ezber zekası da mükemmel. Ama maalesef canım benim ya, kıyamam ona. Yani düşünsenize ya.
Sadece bunların hepsini birleştirerek kullanamıyor. Bu sorun benim de müzikte var mesela. Ben de müziği sizler gibi dinleyemiyorum. Mesela ben sizler gibi kalabalık enstrümanların olduğu müzikler dinleyemiyorum. Benim dinleyeceğim bir müzik sisteminde en fazla <clears throat> 4 enstrüman olmalı. 5. enstrüman girdiği zaman araya, bunu şey gibi düşünün. Radyoda türkü dinliyorsunuz. Böyle en sevdiğiniz türkü çıkmış. Böyle dilinizde falan derken birden oradan Beethoven'ın sesi duyuyorsunuz falan böyle. <laughs> Onun giriş yaptığını düşünün. Ara ara böyle kafanızı zonkladığını falan. Tabii bu sırada hoparlörünüzün patlak olduğunu, teybin tam frekansının ayarlanmadığını, cızırdadığını. Heh. Size mesela ben arabesk müzik hayatta dinleyemem. Çok fazla enstrüman var içinde ve bu yüzden benim kulağıma aynen size anlattığım tabirde geliyor. Benim dinlediğim müzikler o yüzden daha farklı olmak zorunda. Mesela farkındalık hastası olan insanlar çok yönlü insanlardır. Çok yönlü oldukları gibi aynı zamanda bir de çok çabuk sıkılan insanlardır. Mesela bir dönem dansa merakım vardı. Dans kursuna gittim. 2 ay falan sürdü herhalde. Ardından satranç kursuna gittim. Bir ay bile sürmedi desem yeridir. Öyle bir arkadaşlarla tavla oynayayım falan dedim. Onunla ilgilendim. Sonra bir dönem kara kalemle ilgilendim. Bir dönem spor, bir dönem ne bileyim işte moda tasarım, bir dönem işte astroloji falan derken şurada fazla birikim olmaya başlıyor. Ama biz bunları hep birkaç ay en fazla yapıp bıraktığımız şeyler. Çünkü bizlerde de şöyle bir gözetim yetki alanı var. Mesela bizler ne yapıyoruz? Hani 2 ile 2'nin 4 ettiğini öğrendik ya. Ha tamam o zaman. Yani çarpım tablosunu ezberlemek gibi düşünün. Çarpım tablosunu ezberlediysen matematiğin formülünü bir nevi çözmüşsündür gibi. Yani biz formülü çözdükten sonra hiç uğraşmıyoruz. Formül zaten elimizin altında, ne yapalım ya falan yapıyoruz. O yüzden de birçok şeyden sürekli sıkılıyoruz. Aynı evden, aynı kıyafetten işte ve sürekli değişim istiyoruz. Ve değiştiriyoruz. Hatta aynı insanlardan bile yani. Uzaklaşıyoruz. Tekrar o insanlarla yakınlaşıyoruz falan. Bizimle gerçekten yaşaması zor. Bizlerle yaşaması zor olduğu için benim de sizlere naçizane bir tavsiyem. Bence bu hastalığı öğrendikten sonra bu hastalığa sahip insanların renkli hayatlarına kapılıp onların peşine kesinlikle düşmenizi tavsiye etmem. Bunu yapmayın. Hani birçok kişinin şu anda hani benim merak konusu edindiği gibi. İyi kötü bir hani çevrem var ve herkes işte aa işte nasıl bir insansın, nasıl bir insan? İşte şöyle görünüyorsun, böyle yapıyorsun falan. Sıradan bir insanım arkadaşlar, sizler gibi. Yani nefes alıyorum, veriyorum, yemek yiyorum, tuvalete gidiyorum, yürüyorum falan yani. Hani başka abes görebileceğiniz hiçbir şey yok sizlerin dışında yani. Sizlerin yaptıklarının dışında. Ben de aynı şeyleri yapıyorum. Bu kadar basit. Sadece biraz farklı, birazcık yani sizden. Sizin baktığınız pencereden bakamıyorum hayata. Sizin algıladığınız gibi algılayamıyorum. Böyle bir şey. Farkındalıklı bir insanla birlikte olan insanlar bunu çok iyi bilir. Emin olun mesela farkındalıklı bir kadın veya bir erkeğe partneri şey dese mesela, ya işte canım akşam 8'de hazır ol, işte atıyorum şurada bir arkadaşımızın doğum günü eğlencesi varmış, oraya gideceğiz. Karşınızdaki farkındalığın soracağı şey bu. Nasıl bir ortam olacak? Hani <laughs> havuz başı mı, işte ormanlık alan mı ya da işte ev ortamı mı, ne bileyim bu tarz bir ortam nasıl giyinmeliyim? Onun aklından geçen bu çünkü. Ha, ortama uygun nasıl giyinebilirim? Bu kadar basit. Ve emin olun siz akşam 8 dediyseniz akşam 9'a kadar beklemeniz gerekiyordur benim gibi birisi ise eğer o kişi. <laughs> Böyle biraz süslüsünden derdi annem hep öyle. Yani bir 9'a kadar beklememiz lazım. O yüzden biraz kurnazlık yapıp bir saat evvelini söylemeniz sizin avantajınız olacaktır. Ve size şöyle bir şey diyeyim. Farkındalıklı bir insanla birlikte olduğunuzda artık hayatınızı siz değil, o yönetiyordur ve çok büyük bir probleminiz var. Ağzınızdan çıkacak harf sayısına kadar ezberlemiştir. Çok iyi biliyordur. Nerede ne konuşacağınızı, ne hareket yapacağınızı, ne tepki vereceğinizi en iyi bilen kişidir. Çünkü farkındalıklı insanlar çok iyi bir kişilik analizi sağlarlar. Ve o insanları kısıtlayamazsınız. Kısıtlamaya kalktığınız zaman kendinizi kapının önünde bulursunuz. Maalesef. Bu bir gerçek. O insanları ya da değiştirmeye çalıştığınızda. Zaten bizlerin bu hayatta istediği en büyük şeylerden biri sizler gibi olmak ya. Normal davranmak, normal şey yapmak. Hani gezmek, dolaşmak ya da konuşmak.
Ama maalesef ki maalesef bizler sizler gibi değiliz. İlla ki bir şekilde <laughs> o belirti olacak ya. Gerçekten oluyor yani. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hani biz insanlara karşı hiçbir şey yapamıyoruz. İnsanlar bizi bir anda fark edebiliyor işte, farkındalık da bu yani. Farklı olmak, daha ne diyebilirim ki? Fark edebiliyorlar ve ya ne kadar değişik bir insan. Ki bu bizlere çok kullanılan bir söz. Aa değişik falan. Yapabileceğimiz bir şey gerçekten yok. Size sadece bunları söylemek istiyorum. Sizlere bunları söylerken sizlerden tabii ki şeyler istiyorum. Mesela devlet büyüklerimden en çok istediğim şey, lütfen ya her semte bari, semte semt, semt semt ya. Bir tane ya danışman koyun. Bizim gibi insanları işte ne bileyim mahalle mahalle gezip öyle haftada bir, ayda bir tanıtsınlar ya. Hani bizim gibi derken ya bakın toplum içinde böyle insanlar görürseniz onları dışlamayın. Onlar da sizin gibi bu hayatta tutunmaya çalışan normal insanlar işte. Nefes alıp veriyorlar, konuşuyorlar, yürüyorlar falan yani. Bu kadar basit. Desinler ya. Hani biz artık insanların gözünde o falan modlarından çok bıktık. Bizler bıktık sizlerin bu duruşlarından. Hadi bizi bir adaya falan hapsedin. Ne bileyim bir dağın tepesine, zirvesine bırakın yani. Bizler bir şekilde ya ölürüz ya yaşarız. Yapacağımız hiçbir şey yok. Takdir ilahi. Ama ne olur ya bizleri kabullenin. Çünkü bizler her şeyden önce bizlere söylenilen en büyük şey şuydu. Hastalığını kabullen, mutlu ol. Bizler hastalığımızı kabullendik. Bu hastalıkla yaşamayı kabullendik. Bu hastalığın tedavisinin olmadığını kabullendik. Sizler de rica ediyoruz, bizleri kabullenin, bizlerle yaşamayı kabullenin. Lütfen. Yani başka hiçbir şey istemiyoruz. Ve düşünsenize, bizler için bu kadar zor olan hayat, ya siz olsaydınız, ya çocuğunuz olsaydı bizim yerimizdeki, ya anneniz, babanız, kardeşiniz olsaydı, onları da böyle kapının önüne kedi köpek koyar gibi koymak ister miydiniz? Onları da böyle dışlar mıydınız? Onlara da bizlere baktığınız gözlerle bakar mıydınız? Çok merak ediyorum. Ha, bu arada sakın geçmiş olsun demeyin. Bunu sonuna kadar izlediysen zaten sen bir insansın ya. Lütfen bize geçmiş olsun demeyin.
Bu geçecek bir şey değil. Bu bizim hayatımızın bir parçası. Bizler dünyaya böyle gelen insanlarız ve bizler dünyaya maalesef sizin baktığınız gözlerle değil, farklı gözlerle bakıyoruz. Bu da Rabbimizin bize bir takdiri, imtihanı. O yüzden geçmesini istediğim de söylenilemez. Geçmiş olsun denilecek bir şey de olduğu söylenilemez. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir farkındalık hastası olarak kendimi ve benim gibi yaşayan insanları bir nebze olsun size tanıtabilmiş, ifade edebilmişimdir. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın.